Anne!
Osmancığım, nerelerdeydin?
Parka gittim, eğlendim.
Öyle mi?
Evet.
Ah, süper. Fatma teyzen senin için kek yapmış. Yemek ister misin?
İsterim.
O zaman hemen mutfağa koş. Gece neden odadan çıkmadın?
Sebebi belli değil mi?
Anne, ben Aziz'e evet dedim.
Parmağındaki şeyden anlaşılıyor.
Kızmak yerine benim için mutlu olamaz mısın? Aziz beni seviyor.
Sen herkese, kendine bile yalan söyleyebilirsin. Ama bana asla. Anneyim ben. Anlarım. Hayatının hatasını yapıyorsun. İyi şeyler olmayacak. Geç kalmış değilsin. Konuş Aziz'le. Ver yüzüğü. Dönelim evimize.
Anne yapamam.
Madem kararlısın, burada kalıp hayatını mahvetmeni izlemeyeceğim. Evime dönüyorum.